Destur! Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri! Papa'nın en büyük korkusu da Pontus'tur. Bu gece
O Pontus düşecek oğlum. Pontus düşecek. Adaletin hükmü geçecektir. Biat edeceksin.
gazabımızdan kimse kurtulamayacak. Yarın kutlu yürüyüşümüz başlayacaktır ve Allah'ın izniyle fetih kılıçlarımız Pontus'un kapılarını delip geçecektir.
Huu.
Gayrı çarşı karıştı.
Allah böyle hayırlı evlatlar kimseye nasip etmesin yani. Hayırlı. Puh, öldürmüş müdür sizce? Bu da deliği mi öldürdü lan? Ha siktir, ne oluyor lan? Vampirlik dönemine girdik artık amına koyayım. Şahane bir bölüm geliyor gibi.